Merhabalar arkadaşlar. Işığın yayılması ve tam gölge konusunu işleyeceğiz. Peki ışık nasıl yayılır? İlk etapta şu şekilde başlayalım. Işık bir çeşit enerjidir. Bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları her yöne doğrular boyunca ışık yayar. Işık doğrusal olarak yayılır. Işık ışınlar çizilerek gösterilir. Işık ışınlarının önüne bir engel gelmediği sürece bu ışınlar ilerlemeye çok rahat bir şekilde devam eder. Işığın doğrusal yolla yayıldığını günlük hayatınızda ispatlayabilecek çok fazla örneğiniz var. Mesela bulutların arasından gelen ışığın doğrusal olarak ilerlediğini gözlemleyebilmeniz gibi. Sahnede spot ışıkları ışığın doğrusal olarak yayıldığını ispatlar. Yanan bir muma düz bir boruyla baktığınızda görür ama eğri boruyla baktığınızda mumun alevini hiçbir şekilde göremezsiniz. Deniz fenerinden çıkan ışık ışınları etrafa yine doğrusal yayılır. Araçların farlarından çıkan ışığın sadece ön tarafı aydınlatıp işte arabanın arka tarafına aydınlık verememesinin sebebi yine ışığın doğrusal yayılmasıdır. El fenerinden çıkan ışık doğrusal yayılır. Futbol sahalarında kullanılan aydınlatma ışıkları doğrusal yayılır. Gölgenin oluşması için ışığın doğrusal yayılması şarttır. Tam gölgenin oluşması sırasında cisimle gölgesinin birbirine benzemesi ışığın doğrusal yayıldığının en büyük ispatlarından biridir. Güneş ve ay tutulması da yine ışığın doğrusal yayıldığını gösterir bizlere. Işık ışınları gerçekte yoktur. Işığın izlediği yolu göstermek için bizim uyguladığımız, çizdiğimiz bir metot bu. Elimizde yanan bir mumumuzun olduğunu hayal edelim. Dolayısıyla ışığın nasıl yayıldığını gözlemleyebilmek için burada gösterdiğimiz gibi düz çizgiler şeklinde ışık ışınları çiziyoruz. Bu ışık ışınlarının ucundaki bu oklarsa ışığın nereden çıkıp ne tarafa doğru gittiğini sembolize ediyor. Yani kaynaktan çıkıp ulaşmaya çalıştığı yeri gösteriyor okların ucu. Mum bir ışık kaynağı ve böylelikle etrafa ışık yayabiliyor. Yaydığı ışığı göstermek içinse burada gösterdiğimiz gibi çeşitli ışınlar çiziliyor. Peki buradan devam ediyoruz. Işık kaynakları neler? Etrafa ışık saçan maddeler ışık kaynağı olarak adlandırılır. Işık kaynakları doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. İlk olarak doğal ışık kaynaklarından bahsedelim. Doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık verir. İnsanlar tarafından üretilmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Doğal ışık kaynaklarına örnek verecek olursak eğer güneş ki en büyük doğal ışık kaynağımız bizim, yıldızlar, yıldırım, şimşek, ateş böceği, fener balığı, lav, aurora. Aurora dediğimiz şey kuzey ışıkları olarak da adlandırılıyor. İnternetten araştırmasını yaparsanız çok güzel görsellere ulaşmanız mümkün. Yakamoz, ışık saçan deniz anası gibi çeşitli canlılar doğal ışık kaynağı olarak kabul edilebilmekte.
Diğer ışık kaynağımız ise yapay ışık kaynakları. İnsanlar tarafından yapılmış ışık kaynakları yapay ışık kaynakları olarak adlandırılır. Yapay ışık kaynaklarına örnekler mum, el feneri, ampul, meşale, ateş gibi çeşitli örnekler verilip bu örneklerin artırılması da elbette ki mümkün. Peki ışık bir engelle karşılaşırsa ne olur? Işık bir maddeyle karşılaşınca maddeyi geçebilir, maddeden yansıyabilir ya da madde tarafından soğurulabilir. İlk olarak saydam maddelerle başlayalım. Gelen ışığı geçiren maddelere saydam madde adını veriyoruz. Saydam maddelerin arkasındaki cisimler çok net bir şekilde gözükür. Yani saydam maddeler arkasındaki cisimleri gösterebilmektedir. Saydam maddelerin gölgesi oluşmaz. Çünkü üzerinden ışığı çok rahat bir şekilde geçirebildiği için gölge oluşumunu gerçekleştirebilecek herhangi bir durum söz konusu değil. Saydam maddelerin ışığın geçirme özelliği günlük yaşamda kullanılmakta. Pencerelerde cam kullanılması içerinin aydınlık olmasını sağlar. Saydam maddeler gözlük, saat, ampul yapımında kullanılan maddelerdir. Cam, su, alkol, elmas, hava, şeffaf poşet saydam maddelere verilebilecek birer örnektir. Maddelerin saydamlık özelliği değişkenlik gösterebilir. Örneğin hava saydam bir maddeyken sisli hava artık saydam madde olarak kabul edilmez. Yani ışık geçirme durumu cismin kalınlığına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Elinize aldığınız bir cam, evet bu bir saydam madde ama siz o cam parçasından peş peşe peş peşe çok sayıda dizerseniz böyle bir durumda artık siz yarı saydam ve hatta bu dizme işlemini daha da abartırsanız opak maddelere kadar ulaşmayı başarabilirsiniz. Dolayısıyla bu saydam, yarı saydam ya da opaklık durumları tek tip durumlar değil. Üzerinde biraz çalışma yaparak bu maddelerin bu ışık geçirgenlik özelliklerini farklılaştırabiliyorsunuz. Karton opak bir maddedir. Fakat çok fazla incelttiğinizde siz kartonu yarı saydam bir hale getirebilirsiniz. Su saydamdır ancak çok derin okyanus tabanlarına ışık ulaşmaz. Böylelikle aslında siz yarı saydam ya da opak madde boyutuna getirmeyi başarabilirsiniz. Bazı ışınlar çok kalın engelleri aşabilecek özellikle. X ışınları insan vücudu, tahta, valiz gibi engellerden çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Bu X ışınlarının en belirgin uygulama yollarından bir tanesi AVM'lerin girişinde o içinden geçtiğimiz bölmeler. Bu bölmelerden geçtiğiniz zaman çok rahat bir şekilde kıyafetlerinizin içerisinde sakladığınız herhangi bir şey varsa bunu falan çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Özellikle havaalanlarındakiler. Hatta bazen böyle AVM'lerden, havaalanlarından geçerken çantanızı koyduğunuz bölümdeki monitöre bir bakma şansınız olursa çantanız ne kadar kalın bir malzemeden yapılmış olursa olsun içindeki nesnelerin monitörde çok rahat bir şekilde görüldüğünü gözlemleyebiliyorsunuz. Yani bazı ışın çeşitlerine Bu saydam, yarı saydam ya da opak maddelerde çok fazla işlemiyor. Peki yarı saydam maddeler nelerdir? Işığın bir kısmını geçiren, bir kısmını geçirmeyen maddelere yarı saydam madde adı verilir. Yarı saydam maddelerin arkasındaki cisimler tam olarak görülmez. Yarı saydam maddenin arkasında yarı gölge oluşur. Yağlı kağıt, buzlu cam, ince tül perde, bazı plastikler, sisli hava yarı saydam maddeler örnektir. Evinizde de çeşitli etkinlikler yapıp konunun çok daha rahat bir şekilde pekişmesini sağlayabilirsiniz sizler de. Bundan sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.